Mola Saati programı devam ediyor sevgili izleyiciler. Şimdi de Gaziantep Fue Saç Ekim Merkezi'ndeyiz. Saçsızlık ve kellik geçmişten gelen bir sorun ve halen sorun olmaya, problem olmaya devam ediyor. Mustafa Bey'den biraz dinleyelim. Saç ekim işlemleri nasıl yapılıyor, hangi ortamlarda yapılıyor? Kendisinden dinleyelim. Mustafa Bey merhabalar.
Merhabalar Ali Bey.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkürler sizler.
Teşekkür ederiz. Saçsızlık ve kellik geçmişten gelen bir problem. Ee, saç ekim işlemi Fue Saç Ekim Merkezi'nde nasıl oluyor? Hangi işlemlerden geçiyor? Hangi ortamlarda oluyor? Sizden biraz dinleyelim.
Ee, şimdi saç ekimi hakkında ben size buradan ancak şunları anlatabilirim. Şimdi e, saç ekiminde hastalarımız öncelikle bizi ziyaret ettiklerinde ense bölge, donör bölge dediğimiz bölgenin verimliliği, üst bölge açıklık alanın e, açıklık durumuna bakaraktan ona göre bir çözüm önerisi sunuyoruz hastalarımıza. Tabii ki saç ekiminde önemli olması gereken hususlar vardır. Öncelikle sterilizasyon, tabii ki hijyen. Ee, tabii ki bunlar iyi bir şekilde sağlanmadığı takdirde hasta çok farklı sonuçlarla karşılaşabilir. Ondan dolayı en üzerine durduğumuz, en hassas durduğumuz konulardan bir tanesi hijyen ve sterilizasyondur. Şimdi e, saç ekimlerimizi özel hastane ortamında plastik cerrahi kontrolünde gerçekleştiriyoruz. Öncelikle bunu belirtmek isterim. Saç ekimine e, hastamız karar verdiğinde <clears throat> tabii ki donör bölgesi güçlü, üst bölge açıklık alanı verimli olan bir kişide. Daha sonrasında lokal anestezi eşliğinde sıfır virgül sekiz milimetrelik F U E uçları dediğimiz F U E uçlarıyla ense bölgesinden alım işlemi yapıyoruz. Daha sonrasında üst bölgeye, yani saç olmayan bölgeye nakil işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Şimdi e, tabii ki burada işlemi yapan arkadaşlarımızın profesyonelliği tamamıyla önemli bir husus. Şimdi e, belki sizler de duymuşsunuzdur daha öncesinde, saç ekimi denildiği zaman insanlar böyle bir çim kafa düşüncesine kapılabiliyor. Artık o tür e, yani o tür vakalar geride kaldığı için saç ekiminde açılar verilerekten tamamıyla kişinin her yöne taranabilir bir şekilde çıkması için tamamıyla profesyonel ve hassas davranaraktan gayet sağlıklı ekimler çıkarabiliyoruz. Tabii ki az önce de belirttiğim gibi yine üstüne basa basa söylüyorum. Saç ekiminde olmazsa olmaz hususlardan bir tanesi özel hastane ortamı ve plastik cerrahi kontrolüdür. Bunu tekrar tekrar üzerine basa basa söylüyorum. Ee, saç ekiminden sonraki süreç de tabii ki bir o kadar önemlidir. Yani hastamıza hadi saçınızı ektik, işiniz gücünüz rast gelsin demiyoruz tabii ki. Saç ekiminden sonra yıkama evreci vardır. Yıkama sürecini yani biz kendimiz gerçekleştiriyoruz.
onuncu günden itibaren kabukların temizlenme süreci vardır. Kabuklarını da biz kendimiz temizliyoruz. Tabii onuncu günden sonra kişiler e, saçları ortaya çıkınca bayağı bir mutlu olup sevinebiliyorlar. Ama ondan sonraki bir, bir buçuk aylık bir süreçte de tabii ki saçlarının bir dökülme evresi var. Saçlar dökülüyor. Ondan sonra üç ile altı ay gibi bir süreçte sağlıklı bir şekilde saçlarına kavuşabiliyorlar. Tabii ki bunun yanı sıra saç ekiminin yanı sıra P R P dediğimiz P R P yöntemiyle ekim sonrasında da gerçekleştirebiliyoruz. Ekilen saçların daha canlı ve sağlıklı bir şekilde çıkması adına kişinin kendi saçlarında var olan, yani sağlıklı saçları olup da dökülme sorunu yaşayan kişilerde saç tedavi yöntemi olarak da kullanılan bir yöntemdir P R P yöntemi. Ee, yani saçları sağlıklı olup e, sadece yüzeysel olarak bir dökülme sorunu yaşayıp yılda bir defa veya iki defa bile yaptırmasını öneriyoruz yani hastalarımıza.
Peki Mustafa Bey, e, protez konusunda neler söylemek istersiniz? Yani kişiden kişiye değişiyor tabii ki. Yani e, ekim olan kişi farklı, protez olan kişi farklı e, oluyor. Protez hakkında neler söylemek istersiniz?
Şimdi tabii ki e, protez saçlandırma sistemi ise tamamıyla çok çok farklı bir yöntemdir. E, tamamıyla tabii ki protez e, yani cerrahi bir müdahale değildir, estetik bir müdahaledir. Yani ikisi birbirinden çok çok e, farklı konulardır aslında ama tabii ki burada ense bölgesi, yani donör bölgesi yetersiz olan hastalarımıza, açıklık alanı çok geniş olan hastalarımıza, tabii ki kötü sonuç doğurabilecek olan hastalarımıza da saç ekiminin olmayacağını ve protez saç yönteminin mevcut var olduğunu önerebiliyoruz. Tabii ondan sonrasında da kişinin kendi kararıdır yani yaptırıp yaptırmamak. Ama böyle bir çözüm önerimiz de mevcuttur. Yani protez saçla e, arasındaki fark ise, yani saç ekimiyle arasındaki fark ise, şimdi açıklık alanı çok fazla olan bir kişilerde istediğimiz sıklık, istediğimiz oranı yakalayabiliyoruz protez saç yönteminde. Yani protez saç tamamıyla az önce de dediğim gibi tamamıyla estetik bir müdahaledir. Cerrahi bir müdahale içermez. Ee, kişiler kararını verdikten itibaren burada kişiye özel olarak ölçülerini alıyoruz. Siparişimizi geçiyoruz. kırk beş ile altmış gün süre içerisinde kişinin uygulamasını gerçekleştirebiliyoruz. Tabii ki protez saç yönteminin bunu yine baştan hastamıza belirtiyoruz. Aylık olarak yirmi günlük bir periyodik olarak, yani yirmi ile otuz günlük bir süreç olarak da bakım süreci olduğunu baştan bildiriyoruz yani.
Son olarak şunu sormak istiyorum. Ee, burada genetiğe bağlı olarak, strese bağlı saç dökülmeleri oluyor. Bu tabii ki bay bayan için geçerli. Özellikle söylüyorum. Ee, bunun hakkında neler söylemek istersiniz son olarak?
Şimdi tabii ki e, günümüzde genetik dökülmeler dışında artık e, hayat standartları o kadar yoğun olduğundan dolayı insanlarımız saç sorununu ciddi bir şekilde yaşayabiliyorlar. Yani bay bayan olsun, herhangi bir rahatsızlık sonucu olsun, dökülme sorunu yaşayan kişilere de P R P, P R P yöntemi öneriyoruz. P R P yönteminin ise kısaca özetini ben size şu şekilde açıklayabilirim. Yine kişiden alınmış olan on cc'lik kan ayrışım yapılaraktan trombosit, onarıcı özelliği olan trombosit beyaz kan dengelemesi ile saç köklerine enjekte ederekten kişilerin mevcut var olan saçlarının dökülmesini durdurup var olan saçlarını da güçlendirebiliyoruz.
Son olarak şunu söylemek istiyorum. E, Fue Saç Ekim Merkezi olarak yani diğer saç ekim merkezi arasında ne gibi fark var? Neden insanlar sizi tercih etmesi gerekiyor?
Şimdi tabii ki e, neden insanlar bizi tercih etmeli? Neden buraya gelip bizden birebir görüşüp bilgi alıp bize güvenmeli? Şimdi az önce de konuya değindiğim gibi saç ekimi olmayacak kişilere, saç ekiminin kötü sonuç doğurabileceği kişilere kesinlikle saç, e, saç ekimini tavsiye etmiyoruz. Daha farklı yöntemler öneriyoruz. Orada da tercih kişinindir yaptırıp yaptırmamak. Ondan dolayı e, tabii ki herkes kendi yaptığı işle mesuldür ama Allah'a şükürler olsun ki e, dürüstlüğümüzle, işimizin iyiliğiyle, protez saç konusunda olsun, saç ekimi konusunda olsun hep referanslarımızla e, bir Gaziantep ve Güneydoğu'da bayağı bir tanınmış bir durumdayız. Yani aynı zamanda yurt dışı hastalarımız da mevcuttur tabii ki. Özellikle protez ve saç ekimi için e, Almanya, İsviçre, İngiltere sırf buradan saç ekimi, protez saç uygulamaları için bizi ziyaret eden hastalarımız var. Ya zaten e, bunların olması da bizim az çok e, farkımızı ortaya koymuş oluyordur yani Ali Bey.
Şöyle diyelim, e, doğruluk, dürüstlük, evet, işinin takibi ve biz buradayız diyorsunuz. Biz de sizleri kutluyoruz, başarılar diliyoruz. Buradan yurt içi ve yurt dışından gelen e, hastalarımız için özellikle Gaziantep Fue Saç Ekim Merkezi'ni öneriyoruz. Kellik ve saçsızlık Gaziantep Fue Saç Ekim Merkezi ile sonlandırıyoruz.